Evet çocuklar, biz havuzumuzu hazırladık. Demir de şu an su getirdi. Ama ben yardım edeyim Demir'e çünkü tek başına dökemeyebilir. Şu an kaydırağımız burada çocuklar. Havuzumuza yavaş yavaş suyumuzu dolduruyoruz Demir'le beraber. Aferin. Neden su dolduruyoruz biliyor musunuz? Burası araba havuzu. Arabaları burada yıkayacağız biraz sonra. Yavaş anneciğim. Biraz da buraya. Demir adaletli her yere döküyor suyu. Şuraya da dök anneciğim. Ama bu su yetmez tabii ki. Biraz daha su getirmemiz gerekiyor. Döküldü, evet gördüm. Çocuklar biraz sonra şu arabalarımızı, gördüğünüz küçük küçük arabalarımızı şu kaydıraktan kaydıracağız biraz sonra. Ama şimdi suyumuzu tamamlamamız gerekiyor. Çünkü çok az suyumuz var. Su az oldu mu ne olur? Kayamazlar. Değil mi Demir? Evet çocuklar, suyumuzu doldurduk havuzumuzdan. Şimdi Demir tek tek arabalarını havuza doğru. Oo, çok güzel kaydı Demir, harika. <laughs> Bakayım. Oo, suyun içine gömüldü ya. Oo, bak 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 sen. Şimdi sıra yeşil arabada. Demir şimdi yeşil arabayı kaydırıyor. Yuppi! Harika. Çok beğendim Demir. Onda mı? Sıra ondaymış arkadaşlar. Yuppi! Ya çok güzel kaydırıyorsun Demir. Harika. Aa, mavi araba, mavi araba. Demir istersen bunları biraz kenara çekelim. Şuraya mesela. Oo, bak Demir bu suyun üstündeydi, gördün mü? İnanamıyorum. Yuppi. Heh, evet, bazılarını büyük havuza koyman gerekiyor. Yıkanır. Aa, ters döndü anneciğim, düzelt onu. Ha, düzelt anneciğim. Hı. Aa, arabalar yıkanıyorlar havuzda. Çok güzel. Çok beğendik. Evet, onu da atabilirsin Demir. Bakayım. Aa, ters döndü anneciğim. Düzelt istersen onu. Hah, aferin sana. Başka sıra beyaz arabada. Huu. Ay yavaş, kaydırak düşecek. Demir kaydırağını geri düzelt. Aferin sana. Şimdi hangi arabada sıra? Demir sıra kırmızı tosbağa arabasında. Woo! Ya o ne güzel kaydı öyle. En güzel o kaydı galiba. Tosbağa. Düşen arabaları nereye koyuyor Demir? Büyük havuza koyuyor. Öyle değil mi Demir? Evet, onları büyük havuza yerleştiriyor. Arabalar üst üste çarpmasın diye. Öyle değil mi tatlım?
Sıra gri arabada. Evet, Demir gri arabayı kaydıracak. Değişik bir yöntem deniyor galiba. Yuppi! Harika bir şey bunlar. Uçan arabalar. Wow! Uçtu. Evet, onu da koy anneciğim. Evet, oraya koyabilirsin yer yoksa. Orada da kalabilirler. Ama kaydırmadın onu. Evet, sıra kamyonette. Wow! Yuppi! Harika. Evet, bakalım kırmızı araba. Yuppi. O da çok güzel kaydı ya. İnanamıyorum çocuklar. Hızlı. Evet, çok hızlı yüzdü o da. Aa, Demir çok güzel bu arabalar. Evet, sıra beyaz arabada. Yuppi. Beyaz arabada kaydı. Hızlı kaydı değil mi anneciğim? Demir onu o tarafa koydu. Aa, sıra jipte. Wow. Çok sevindi biliyor musun Demir arabalar. Kaydıkları için çok mutlu oldular. Getir anneciğim. Şuraya koy onu da. Şuraya koy anneciğim. Ha, o da orada kalsın ama ters döndü. Düzelt. Evet, tamam. Jip de orada beklesin anneciğim. Oraya mı sığdırdın jipi de? Tamam. Diğerlerini getir şimdi yarış arabalarına. Mavi. Wow. Ne oldu? Köpük. Kabarcık mı oluştu? Kabarcık. Aa, mavi araba da uçtu. Aa, suyun üstünde duruyor o Demir. Aa, sarı yarış arabası da geldi. Ve ardına da kırmızı jip geldi. Bakalım sarı arabayı itekleyecek mi? Oo, itekledi bile. Demir, iki tane mi araban kaldı? Demir'in iki tane yarış arabası kaldı. Onları da kaydıracak. Kaydır bakalım anneciğim. Evet, o şekilde kaydır. Onu da kaydır bebeğim. Harika. Ne kadar güzel arabaların varmış Demir. Aa. Aa, Demir'in bir sürü arabası var. İsterse tekrar kaydırabilir. Demir, istersen bir daha kaydırabilirsin şuradan bak. Ben göstereyim sana, bak buradan alıp.
Hah, evet, suyun içinden tekrar kaydırabilirsin. Evet, çok güzeller. Yuppi. Evet, arabalar bir harika. Islak olsun anneciğim, havuzdalar zaten. Bak kaydırak da ıslak. Bir tane de ben kaydırayım. Şu mavi arabayı ben kaydırayım mı anneciğim? Hep sen mi kaydıracaksın Demir? Ama anne de yapsın biraz. Kaydır bakayım. Efendim canım. Ha, anne kaydırsın dedi. Teşekkür ederim. Yuppi! Yuppi! Jipi mi kaydıracaksın tatlım? Hızlı. Yuppi. <gasps> Ya ne güzel kayıyor bu arabalar. Demir, hızlı mı kayıyorlar? Aa, 3 tane birikti oraya arabalar. Bu 4 tane oldu. <gasps> Takla attı bu araba. İnanamıyorum. Şaşkın ördek oldu bu arabalar. Uh-oh. Evet, Demir şimdi arabaları havuzda kaydıraktan tek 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 kaydırıyor. Arabalar hem yıkanmış oluyor hem de serinliyorlar, değil mi Demir? Hava çok sıcak. Bakın bunlar da suyun içinde. Evet. Bunlar da anneciğim su olduğu görünsün diye bak. Suda bir dalga yaratıyorum ben şu anda. Tamam, Demir elleme dedi. Elimi çektim ben geri. Aa, Demir kaydırağın düşüyor. Tut kaydırağını anneciğim, düzelt. Evet. Tam alttan bak araba var, onu da al. Hı. Kaydır anneciğim onu da. Alamıyor musun? Riskli bir yerde mi? Aa, Demir bir tane siyah bir parça bulmuş. Onu atalım hemen. Heh. Evet. Ben de kaydırabilir miyim anneciğim? Demir su dalgası yapıyor şu an. Demir değirmeni de bir çevir bakalım değirmeni. Buraya koyma anneciğim, ıslanır. Burada mı kalsın? Burada bekleyemez ki. Ben tutayım böyle. Tamam, bekleyeyim. Demir o havuzu çevir bakayım şeyi değirmeni. Ha, çevir, su dalgası yaratsın. Çevir çevir, hızlı çevir. Çevir anneciğim. Ya bak su dalgası yarattı, gördün mü? Aa. Evet bak ne güzel su dalgası oldu Demir. Aa, gri araba düştü anneciğim. Getir burada ben tutayım onu. <laughs> Aha. Gri araba. Aa, üstünü mü ıslattın? Ha, dikkat et. Hızlı. Aa, yine düştü ya. Araba çok yaramaz anneciğim. Run, run.
Rın, rın. Ah. <laughs> Aa, kolumu çıktı onun. Dur hemen yapalım anneciğim. Buradan kaydır bakayım bir arabayı sen. Tamam, tutayım ben. Bırak. Heh, tamam. Dur ben tutayım. Tamam, tuttum anneciğim. Aa, Demir, yeşil araba ne oluyor böyle ya? Aa, takla atıyor. Oh my god. Yeşil araba takla attı. Diğer arabaların da takla attır istersen. Mavi arabada sıra. Aa, o da takla attı.
Hayır.
Atmadı mı? Aa.
Attı.
Evet, o da takla attı. İkisi de takla attı. Diğerlerini de getir bakayım. Demir şimdi arabaları tek tek değirmenden takla attırıyor. Oo.
Hayır.
Ne güzel takla atıyorlar anneciğim. Beğendin mi sen? Nasıl takla atıyorlar? Gördün mü? Aa.
Hayır. Attı. Attı.
Dur anneciğim, şurayı biraz düzeltmemiz gerekiyor.
Hayır.
Dur aşkım, bak burası katlanmış ya. Heh. Şimdi düzeltebiliriz. Heh. Evet, hadi takla attır bakayım arabalarını anneciğim. Buradan değil değil, oradan takla attır arabalarını. Ha, nasıl yapıyorsun, ben göremiyorum ki. Yap bakayım. Wow, ne kadar güzel oldu o. Aa. Wow. Aa, hepsi buraya yığıldı. Şöyle ilerletelim de bunları. Takla atan arabalar buraya gelsin bakalım. Evet, bunlar ters çevrilenler çocuklar, takla atan arabalar. Hii, aa, araba uçtu. Islak. Evet, sıra onlarda galiba. Demir tek tek getiriyor arabaları, takla attıracak. Kaydırağımız da düştü, onu da ben tutayım. Anneciğim, hepsini oraya koymana gerek yok. Kaydıramazsın ki. Ha, orada beklesinler. Tamam, bunlar burada beklesinler. Evet, burada beklesinler seni. Ne kadar çok araban varmış Demir. Hı. Oynat bakalım onları.
Nasıl yapıyorsun bakayım? Aa, diziyorsun oraya. Harika. Çok güzel arabaların varmış Demir. Harika, çok bayıldım ben oyun arabalarına. Süreceksin mi? Ha, takla attıracak Demir. Aa, şimdi anladım ben. Demir hepsini oraya dizdi, takla attırmak içinmiş çocuklar. Ben de pek anlayamamıştım. Aa. Evet, bakalım. Oo, arabaların hepsi takla atmak için sıraya dizilmiş. Anneciğim bunları çekelim birazcık, yazık. Tamam, böyle itekleyelim. Tamam. Tamam peki, oraya geri koyalım. Aa, köprümüz devriliyor anneciğim. Heh. Şunu kenara çek anneciğim, olmaz. Heh, tamam, böyle olsun. Aferin sana. Evet, Demir devam ediyor. Takla attırıyor. Yuppi. Oo, arabaların hepsi burada yığıldı. Bitti mi? Ama onlar kaldı anneciğim. Onları yapmadan, onları da yaparsan bitecek. Son. Onlar son artık. Tamam, orada havuza mı koyacaksın? Heh, tamam, onları da yap bakalım. Demir bütün arabaları böyle takla attırarak buraya yığdı hepsini. Ben de merak ediyorum nasıl yapacak. <gasps> Ay Demir, Demir, Demir düştü. Aa, çok güzel. Aa, ne güzel takla attı ya. Hayret.
Ne oldu anneciğim? Yapamadın mı?
Yaptım.
Yaptın. Şaşkın ördek. Ne oldu anneciğim? Dışarıdan geldi ses anneciğim. Yap bakalım. Hadi yap bakalım. Çevir çevir. Wow. Heh, ne kadar güzel takla atıyor anneciğim. Yapamadın mı onu? Büyük diye mi olmadı acaba anneciğim? Son mu kaldı? Başka da yok değil mi? O da biterse son. Evet, hepsini kaydırmış ve takla attırmış olacaksın. Ay, değirmenin kulpu elimizde kaldı. Dur bakayım anneciğim. Takabilecek miyim tek elle? Takılmıyor anneciğim. Hah, takıldı. Takabildim anneciğim. Ah. <laughs> Wow. Yeşil araba. Ha. Bitirdin. Yoruldun mu anneciğim? Bayağı yorucuydu değil mi? Arabaları yıkamak, <laughs> takla attırmak ve de değirmende çevirmek. Bir havlu getirelim. Kurutalım onları, olur mu? Tamam, ben hemen bir havlu getireyim, kurutalım. Evet, şimdi Demir arabaları tek tek kurutmak için havlunun üzerine doğru koyuyor. Birazdan onları böyle tek tek silecek değil mi Demir? Şu şekilde silecek. Tamam, ben sana örnek gösterdim. Biraz sonra yapacağız. <laughs> İlla kendisi yapacak. Heh, tamam, sen koy, sen yaparsın anneciğim. Islak. Getir bakalım arabaları. Oo. Evet. Başka var mı? Aa.
Aa, getir onu da kurutalım anneciğim. Onunla da işimiz bitti ya. Getir kurutalım onu, buraya koy. Tamam, buraya koy, kurutalım anneciğim. Oraya mı koyacaksın? Hı, koy bakalım anneciğim. Hı hı, bir sürü oldu araban. Sayarız biraz sonra. Hepsini getir, ben sayarım. Var mı başka araba?
Var.
Aa, ne kadar çok araba varmış ya. Aa, çok ilginç ya. Say say bitmez şimdi bunlar. Her renkten arabası var Demir'in. Çok güzel. Aa. 1, 2, 3. Sayacağız hepsini. Kaç tane var acaba? Ben de merak ettim. Bitti mi anneciğim? Bakayım. Orada bitmiş anneciğim. Tamam, son. Sayalım mı Demir'in kaç tane arabası var diye. Evet, buradan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 tane araban var. Hadi gel bunları böyle kurut istersen anneciğim. <laughs> Kemal Sunal'ın işine döndü bu iş. Sofra bezini topluyor diye masada örtüyor.
Amcam.
Demir de Kemal Sunal gibi böyle kurutmak istedi toplayıp hepsini. Gel şuraya çekelim de güneşte kurusunlar. Tut düt düt düt.
Nerede?
Gel düt düt düt. Gidelim gidelim, güneşe koyalım. Evet. Evet. Şöyle aşağı düşmeyin, tamam mı? Aşağı düşerseniz alırlar sizi. Bir daha da bulamayız sizi, biliyor musunuz? Demir şöyle diz bunları, burada böyle kurusunlar anneciğim. Ha, şöyle dik koyalım, içinden suları da aksın çünkü. Hah, aferin, benim yaptığım gibi yap anneciğim. Tamam mı? Böyle dizelim, evet. Hı, dik koyalım. Heh. Bunları çek. Heh, dik. Böyle. Heh.
Hı, şöyle de koyabilirsin. Bak burası da yüksek. Ha, üst kısma da dizebilirsin anneciğim. Evet. O aşağı düşer ama ha, o riskli. Ha, böyle yapman lazım. Hı. Evet. Hı hı. Bir tane daha koyacaksın onun yanına. Evet. Son. Aa, dikkat et de aşağı düşmesinler. Harika. Çok güzel oldu bunlar. Burada güneşte kuruyacaklar. Şimdi şu gölgede kalmış. Bunu da güneşe koyalım. Anneciğim bunlar şimdi güneşte kuruyacaklar, tamam mı? Tertemiz oldular biliyor musun? Harika oldular. Ben de çok beğendim. Tertemiz oldular. Yarış arabalarımız harika. Tertemiz oldular arkadaşlar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.